Hepinize tekrar merhaba. Ee, bugün bir ders videosunda daha beraberiz. Ee, bu ders videosunu ne öğreteceğim size şimdi? Ee, şunu kapatalım. Ee, Cape'i hareket ettirmeyi göstereceğim F M R beş liginde. Ben şu Press Lightroom'u kullanıyorum. Bunu hemen bir açayım. Tamam, şu F M R beşi de atacağım şimdi. F M R beş tamam. İşte bu derste Cape, yani ilk dersimiz de gerçi, yani biraz da Cape'i oynatmayı, şekil vermeyi falan öğreteceğim. Hmm. Şimdiki şu ilk bir çöktü, tamam. Çöktü, geldi. Şimdiki ee, şunu şöyle bir aşağı atayım ben. Şu F M R beşe geliyoruz. Buradan Cape açıyoruz. Gördüğünüz üzere Cape'imiz geldi. Böyle oynatmaya çalışanlar var. C T R L Z ile geri alayım hemen. Evet, şimdi bu cape'i şekil vermek istiyorsanız şöyle buraya gelip bunu açıp burası gelip Ctrl Waist, Waist, Ctrl Back, Alt No, Ctrl Back, Back, Shoulders, Cape, bir de Bend'i tıklıyorsunuz. Sonra şu altta şöyle bir kare oldu. Şunu alıyorum ben. O kareye tıklayarak böyle işte cape'e böyle şekil falan verebiliyorsunuz. Şöyle yapayım mesela ben. Mesela şimdi ben bir tane render yapayım mesela. Render yapmayayım, bir cape oynatayım işte ya. İşte böyle cape falan oynatabiliyorsunuz. Şöyle. Mesela, mesela bu cape'i renklendirmek istiyorsanız e, şunu mesela şöyle atın. Bunun üzere cape kırmızı oldu. Ne kadar olmuş? iki dakika olmuş. İyi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Kapatayım bir. Hadi bay bay.